Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Allahümme atlikum saraha deyin. Ya mutlikal usara, Cevşen'de yedinci. fıkra zannediyorum. Ya gafirel hataya, ya kâşifel belaya, ya münteher recaya, ya müzilel ataya, ya vasel hedaya, ya razikal beraya, ya kadiyel münaya, ya sami'e şekaya, ya baites seraya, son fıkra ya mutlikal usara. Atlikhum saraha, ya mutlikal usara, atlikhum saraha. Onların hepsini birden beheysü mâ la eynun ra'at ve la üznün semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Tasavvurlara aşkın sürpriz şekilde salıver Allah'ım ne olur. Ey mutlikal usara diyeceksiniz. Ya sahibel guraba, ya sahibel mazlumin, ya sahibel mağdurin, ya sahibel mahkumin, ya sahibel mazlumin diyecek. Ya mutlikal usara, atlikum saraha diyecek. Onları eski hallerine, güzel durumlarına yeniden iade buyur. Haklarını, imkanlarını iade buyur. Onlar bir kısım mutasallıtların, mütegalliplerin, mütemelliklerin tasallutuna, saldırısına, tahakkümüne, tasallutuna maruz kaldılar. O zalimlerin ve münafıkların ellerinden onları kurtar ve onları salıver diye bir yönüyle içimizin sesi olarak heyecanlarımız bir yönüyle bir mızrap gibi hassasiyet tellerine kalbimizin dokunmak suretiyle çıkacak seslerle aralanan gök kapılarını değerlendirmeye bakmak lazım. Bunu teheccüd kılacaksanız teheccüde, gece sahura kalkacaksanız kalkacaksınız sahurda. Ve aynı zamanda teravihin 2 rekatta bir selam veriliyor tervihelerinde. Itrinin salatı selamından daha ziyade bir şey demek aklıma geliyor. Onu şu dediğim şeyleri de diyebilirsiniz arada. İlle de o makamda söylenmesi şart değil. Önemli olan bir koro halinde onu seslendirme. Belki melekler de onu seslendiriyor, ruhaniler de onu seslendiriyor. Öyle bir koroya iştirak etmeye bakmak lazım. Onlar öyle diyorlarsa biz de öyle dediğimiz zaman o tevafukun tesiri çok önemlidir.
Umumun halisane duası fereci umumiye, fereci umumi cezbeder diyor. Yani bizim gibi böyle umumun, sıradan, benim gibi sıradan insanlar bir araya gelmiş, halisane dua ediyorlarsa Cenab-ı Hak bir fereci umumi lütfeder. Düşünün ki mübarek günlerde, mübarek saatlerde, çok mübarek ibadetler arasında gök kapılarının aralandığı bir esnada meseleyi o şekilde koru haline getirme, nezd-i üluhiyette inşallah kabule karin olur. Hürriyetini yitirmiş, esarete düşmüş bir yönüyle mazlumiyet, mağduriyet, mallarına, mülklerine el konmuş, eğitim müesseselerine el konmuş münafıklar tarafından, zalimler tarafından, tereddüt etmeden söylüyorum bunu. Çünkü milletin alın teriyle kazandığı şeylere, himmetleriyle ortaya koyduğu şeylere hiç kimsenin gelip el koyma hakları yoktur. Allah'a hesap verirler. Fakat münafıkın hesapla alakası olmadığından, zalimin hesapla alakası olmadığından onun hesabını ötede Allah görecektir. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var. Bugün halka cevretmek kolay. Çünkü güçlüsün, kuvvetlisin. Yarın hakkın divanı var, canına okuyacaklar. Yarın hakkın divanı var, canına okuyacaklar. Bir taraftan sızlayan, inleyen bir gönülle, yani heyecan mızrabını bir yönüyle, hassasiyet tellerine dokundurmak suretiyle çıkaracağımız seslerle onlar için Cenab-ı Hakk'a arzularımızı sunma, niyaz edasıyla, naz edasıyla değil, niyaz edasıyla. Onu da Yakup Aleyhisselam'dan öğrenelim. İnnemâ eşku bethi ve huzni ilallah veya ızdırar halimizi dinlendirerek Ya men yucibul muzdarre izâ de'âhu ve yekşifü's-sû kad dâkat aleyna'l ardu bimâ rahubet ve dâkat aleyna enfusuna ve ente melceuna ve recana demek suretiyle halimizi arz etmek veya kutsi hadisle ifade buyurulduğu gibi ene inde münkesretil kulub ya men huve indel münkesreti kulubuhum vecbur kesrena vecbur kesrena vecbur kesrena demek suretiyle bu kırıklık, bu döküklük Allah'ın izni inayetiyle giderilsin. Bir taraftan bu, bir taraftan da bence himmeti âli tutarak insanlığın iftihar tablosu mübarek sinni şerifi düştüğü zaman, mihveri yarıldığı zaman, yanağı yaralandığı zaman, uğrunda başların kolların verildiği zaman hiç öfkelenmedi, kızmadı. Allah'ım mehdi kavmi fe innehum la ya'rifun dedi. Allah'ım kavmimi hidayet eyle, bilmiyorlar beni. Bilseler yapmayacaklar.
Bir taraftan da İslam dünyasına musallat olan münafıkların ve zalimlerin ıslahı için içinizden gelircesine bence dua edin. Allah onları da evvela insan eylesin, sonra da şöyle böyle Müslümanlık şerefiyle şerefyab eylesin. Ahiretlerini karartmasın. Zira ben biliyorum ki siz dünyada kalbiniz her mazlum, her mağdur için tir tir titrediği gibi, efendim bam teline dokunulmuşçasına tir tir titrediği gibi, öbür tarafta da onların ağır hesap karşısında terazinin bir kefesinin yukarıya kalkması, günah kefesinin gidip yerin dibine batması karşısında orada da yüreklerini sızlayacak. Oradaki o yürek sızlamasına meydan vermemek için Müslüman milletlerin başına musallat olmuş münafıkların, bütün münafıkların, bütün zalimlerin salahı hal etmeleri için dua etmelisiniz. Evet, bu terviheler arasında Allahümme münzilel kitab, mücriyes sahab, hazimel ahsab, ihzimhum, vansurna aleyhim, ihzimhum, ihzim a'dana fi kullil ahsab diyebilirsiniz. İhzim a'dana fi kullil ahsab, vansurna aleyhim, aleyhim dairetü's sev diyebilirsiniz. Biraz evvel dediğimiz gibi efendim, ya men yucibul muddarra izâ da'ahu ve yekşifü's-sû. Bir tervihede bunu diyebilirsiniz. Bir tervihede ya men huve indel münkesreti kulûbuhum üç defa diyebilirsiniz. Sonunda da onu şu sözle noktalarsınız. Vecbur kesrena. Öbüründe de kad dâkat aleynel ardu bimâ rahubet ve dâkat aleyna enfusuna dersiniz kendi aranızda ve böylece inşallah bu Ramazan ayı ümmeti Muhammed'in, sizin bizim inşallah her şeye rağmen, günahlarımıza, hatalarımıza rağmen vesile-i necatımız olduğu gibi ehli dalaletin, ehli nifakın da hidayetine vesile olur. Mazlumların halasına, hapishane kapılarının açılmasına, bir sürü mağdur edilen insanların mağduriyetten sıyrılmalarına, mahrum edilen insanların mahrumiyetten sıyrılmalarına vesile olur. Her gün buraya birkaç tane mağdur, mazlum vazifesini yaparken hiçbir şeyden haberi yok. Ne Temmuz biliyor, ne Ağustos biliyor, ne Aralık biliyor, hiçbir şey bilmiyor. Bunlar ne olmuş bunlar da onu da bilmiyor. Fakat belli bir dönemde bazı münafıklar tarafından Şüphe, şeytani şüphe ile fişlenmiş, sonra da hemen uydurulan bir hadise, bir senaryo, onu müteakip aynı gün bütün o insanların ipleri çekilmiş, idam ediliyor gibi. İdam gelsin falan diyorlar, idamdan daha kötü yapılan şeyler. Bir yönüyle aile ruhu idam ediliyor burada. Huzur ruhu idam ediliyor burada. Müslümanlık ruhu idam ediliyor burada. En zalim, en gaddar, deccallar tarafından bile yapılmadık şeyler irtikap ediliyor. Ve bu arada müsaadenizle saygısızca bir ifade olacak belki, ahmakı humakadan bir ahmak, önemli mevkileri ihraz edenlerden birisi kalkıp diyor ki, şu anda memleketimiz bizim 3 asırdan beri değişik dönemlerin en güçlü dönemini, en mükemmel dönemini yaşıyor diyecek kadar ahmak münafıklar Müslüman dünyanın kaderine hakim olmuşlarsa, bence ona ağlama da yetmez, inleme de yetmez, hiç uyumadan geceleri ihya etme de yetmez. Çünkü öyle bir illüzyon, öyle bir tenvim var ki, öyle bir uyutma var ki, böyle dün başka, bugün başka, korkunç bir ahmaklık, bir uyumuşluk yaşanıyor ki, hiç sorma, İsrafil'in suru bile uyarmayacak gibi geliyor. Vesselam.